Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, yine sizler için bu akşam çok güzel bir dua seçtim. İnşallah sizler de çok beğeneceksiniz bu duayı. Lütfen videoya başlamadan önce, duamıza geçmeden önce bu videoyu beğenelim ki YouTube'da öne çıksın ve sizlerin sayesinde de genç kardeşlerimiz inşallah YouTube'da bu videoları görmüş olsunlar, izlesinler. Rabbim destek veren herkesten razı olsun inşallah. Evet, şimdi dua vakti. Hamd Allah'a ki O ilktir. Ondan önce bir ilah yoktur. Sondur. Ondan sonra da bir son yoktur. Gözler onu görmekten, tahayyüller onu nitelemekten acizdir. Kudretiyle yaratıkları örneksiz olarak yarattı. Dileği doğrultusunda onları icat etti. Sonra onları irade ettiği yola koydu. Sevgisi yolunda ilerleyebilmelerini sağladı. Öne geçirdiğini ertelemeye, ertelediğini öne almaya güçleri yetmez. Onlardan her bir ruh için paylaştırılmış belli bir rızık tayin etti. O birine çok rızık verdi mi kimse onu azaltamaz. Birine de az rızık verdi mi kimse onu çoğaltamaz. Sonra onların her biri için hayatta vakti belirlenmiş bir ecel, sınırları çizilmiş bir süre koydu. Her geçen gün adım adım ona doğru ilerlemekte, her geçen yıl ona bir adım daha yaklaşmaktadır. Süresi dolunca da vaat ettiği bol sevapla ödüllendirmek ya da sakındırdığı azapla cezalandırmak üzere ruhunu kabzeder. Kötü işler yapanları yaptıklarıyla cezalandırır, iyi işler yapanları da en güzel mükafatla ödüllendirir. Adaleti bunu gerektirmektedir. İsimleri kutsal, nimetleri açıktır. O yaptığından dolayı sorgulanmaz, bilakis onlar sorgulanırlar. Hamd Allah'a mahsustur ki eğer kullarına ardı arkası kesilmeyen iyilikler ve açık seçik bol nimetler karşısında hamd etmeyi öğretmemiş olsaydı nimetlerinde tasarruf ederler ama ona hamd etmezlerdi. Rızkından bol bol yararlanırlar ama ona şükretmezlerdi. Böyle olunca da insanlık sınırlarından çıkar, hayvanlık seviyesine düşerlerdi. O zaman da Yüce Allah'ın Kur'an'da nitelendirdiği kimselerden olurlardı. Onlar hayvanlar gibidirler. Hatta yolca daha şaşkındırlar. Furkan Suresi kırk dördüncü ayet. Hamd Allah'a ki kendisini bize tanıttı, şükrünü bize ilham etti. Rabliği gereği ilim kapılarını yüzümüze açtı. Kendisini ihlas ile birlememize kılavuzluk etti.
Allah'ı inkar ve emrinde kuşkuya kapılmaktan bizi uzak tuttu. Öyle bir hamd ki onunla kendisine hamd eden kullarının arasında yer alalım ve rıza ve affını kazanma yarışında herkesten öne geçelim. Öyle bir hamd ki berzah karanlıklarını bize aydınlatsın, kabirden çıkarılmayı bize kolaylaştırsın. Herkesin kazandığıyla cezalandırılacağı, kimsenin zulme uğramayacağı, hiçbir dostun dostuna bir şey kazandırmayacağı ve hiçbir yerden yardım göremeyecekleri gün tanıkların durduğu yerlerde mekanlarımızı şereflendirsin. Öyle bir hamd ki bizden en yüce illiyyuna, Allah'a yakın olanların gördüğü ve amellerin sayılıp yazıldığı kitaba yükselsin. Öyle bir hamd ki gözler fal taşı gibi açıldığında onunla gözlerimiz aydın olsun. Çehreler siyahlaşınca onunla yüzlerimiz ak olsun. Öyle bir hamd ki onun sayesinde Allah'ın acıklı ateşinden salı verilip Allah'ın ikram dolu komşuluğunu kazanalım. Öyle bir hamd ki onunla mukarreb meleklerle boy ölçelim ve zevali olmayan keramet yurdunda mürsel peygamberlerle birlikte olalım. Ve hamd Allah'a mahsus ki yaratılışın güzelliklerini bizim için seçti, temiz rızıklarını bizim için çıkardı, verdiği güçle bizi bütün yaratıklardan üstün kıldı. Böylece kudretiyle bütün yaratıkları bize boyun eğmekte, izzetiyle bize itaat etmekteler. Ve hamd Allah'a mahsus ki kendisinden başka kimseye bizi muhtaç kılmadı. O halde nasıl ona hamd etmeye güç yetirebilir ya da ne zaman şükrünü yerine getirebiliriz? Hayır, kesinlikle hiçbir zaman yerine getiremeyiz. Ve hamd Allah'a olsun ki bizde açılma ve kasılma araçları bıraktı, bizi hayat esintileriyle faydalandırdı. Bizde çalışma uzuvları meydana getirdi, temiz rızıklarla beslenmemizi sağladı. Fazlasıyla bizi zengin etti. Nimetiyle bizi sermaye sahibi kıldı. Sonra itaatimizi ölçmek için bize bir takım emirler yöneltti. Şükrümüzü sınamak için bizi bir takım şeylerden sakındırdı. Ama biz onun emrettiği yoldan çıktık, sakındırdığı şeylerin içine daldık. Ancak o bundan dolayı bizi hemencecik cezalandırmadı. Alelacele bizden intikam almaya kalkmadı. Aksine bir lütuf olarak rahmetiyle bize mühlet verdi. Şefkatiyle sabır ve hazımla tövbe edip dönmemizi bekledi. Ve hamd Allah'a ki bize tövbe yolunu gösterdi. Onun lütuf ve fazlı olmasaydı kesinlikle buna hak kazanamazdık. Şimdi eğer onun fazlından bir tek bu tövbeyi sayacak olsak hakkımızdaki sınavının fevkalade güzel, Bize yönelik ihsanının çok büyük, üzerimizdeki lütfunun çok yoğun olduğunu görürüz. Oysa bizden öncekiler, örneğin İsrailoğulları hakkında tövbe hususunda böyle bir sünneti yani kuralı yoktu. Ve hamd Allah'a ki meleklerinden ona en yakın olanının, yaratıklarından katında en değerli olanının ve katında kendisine hamd edenlerin en beğenileninin ona hamd ettiği bütün hamdlarla, onu övdüğü bütün övgülerle ona hamd ederiz. Öyle bir hamd ki Rabbimizin bütün yaratıklarına olan üstünlüğü gibi diğer bütün hamdlardan üstün olsun. Ya Rabbi, hamdımızı kabul eyle, şükrümüzü kabul eyle, bizi şükreden kullardan eyle, bizleri şükrettiklerinden dolayı cenneti kazanan kullarından eyle. Amin. Evet arkadaşlar, yine İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın çok güzel düşünceleri, duaları, Allahü Teala'ya tüm inceliklerini sunması, tüm ince fikirlerini sunması ve bizleri bu dualar, bu yakarışlar gerçekten bir adım daha yaklaştırmakta ve bizim kalbimizdeki dünyevi sevgileri biraz daha törpülemekte. İnşallah Rabbim istifade eden kullarından kılsın cümlemizi. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.